Amerika'nın sonsuz otoyollarında anlatılan en ürkütücü hikayelerden biri Kayıp Otostopçu efsanesidir. Bu efsane ilk kez 1930'lu yıllarda duyulmaya başlasa da kökenleri daha da eskiye dayanır. Hikayeye göre gece geç saatlerde yalnız seyahat eden bir sürücü yol kenarında ince giysili, solgun bir genç kadına rastlar. Sürücü ona acır ve arabasına alır. Kadın genellikle belirli bir adrese gitmek ister. Fakat varış noktasına gelindiğinde gizemli yolcu bir anda ortadan kaybolur. Sürücü şaşkınlıkla kapıyı çalar ve içeride yaşayanlardan genç kadının yıllar önce bir trafik kazasında öldüğünü öğrenir. Amerika'nın farklı bölgelerinde bu efsanenin çeşitli versiyonları anlatılır. Bazen yolcu bir asker, bazen de başka bir kayıp ruhtur. Kimi zaman otostopçunun geride bir nesnesi kalır. Bu, hikayeye gerçeklik hissi katar. Gerçek kazalar, kaybolan gençler ve açıklanamayan olaylar bu efsanenin nesiller boyu canlı kalmasını sağlar. Her anlatımında tüyler ürpertici bir gizem barındırır ve dinleyeni yolun karanlığında yalnız bırakmaz. Bu efsane, Amerika'nın gece yolculuklarına dair en eski ve en etkileyici korku hikayelerinden biri olarak hafızalarda yer edinmiştir.